Herkese merhaba ve hoş geldiniz. Bu videoda size J B L Tune beş yüz yirmi kulaklığınızı MacBook'unuzla nasıl eşleştireceğinizi göstereceğim. Başlamak için yukarıdaki Bluetooth simgesine tıklamanız gerekiyor. Ancak eğer yoksa kontrol paneline gidip buradaki Bluetooth'a tıklayın. Sonra ayarlara gidin. Ve şimdi eşleştirme moduna geçmemiz gerekiyor. Tam burada sağ kulaklığın alt kısmında bir güç düğmemiz var. Öncelikle kulaklığınızın kapalı olduğundan emin olun ve ardından kullanabiliriz. Bu güç düğmesine L E D ışığı yanıp sönmeye başlayana kadar basılı tutun. Önce açıldı, sonra eşleştirme moduna geçti ve şimdi gördüğünüz gibi yanıp sönüyor. Yani bunu yaptık ve cihaz listesinde görebiliyoruz. Bağlana tıklayın. Ve başardık. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Eğer faydalı bulduysanız lütfen kanala abone olmayı ve videoya beğeni bırakmayı düşünün. Görüşmek üzere.